Herkese selamlar dostlarım. Sizden gelen efsane kazançlar serimizin ikinci videosunda yine hep beraberiz. Çok hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Normal farmlarken dostumuz bir liradan beş yüz x'e denk geliyor. Taçlar patlıyor, arkasına sarılar patlıyor ve normal seyrinde ilerlerken dostumuz max win'ini kapıyor. bir liraya beş bin T L almış. Kazancından ötürü tebrik ediyorum. Bir sonraki kazanç videomuza geçiyoruz dostlar. Evet, sıradaki videomuza geçtik dostlarım. Sıradaki videomuz Sweet Bonanza bin Dice oyunundan iki T L'lik bahisiyle farmlarken oyuna girmiş izleyici dostumuz. Hep beraber kazancının nasıl gerçekleştiğini izliyoruz. Umarım güzel bir kazanç elde etmişsindir dostum. Bahisler küçük olduğunda genelde beklentim max win oluyor benim. Umarım max win almıştır güzel dostumuz. İlk kazanç videomuzda max win görmüştük. İkinci videomuzdayız. Bugün dört farklı video izleyeceğiz. Hepsi birbirinden güzel olduğuna eminim. Olayın heyecanını bozmamak amaçlı ben de sizlerle ilk defa izliyorum dostlar. Güzel burası. Devam. Çok güzelsin be. Oo! Abo! bin x, bin x, bin x, bin x attığı yere bak abi. bin x attığı yere bak abi. Harika. Harika bir max win ya. Yemin ediyorum var ya, o bin x'in gelişiyle paranın saçılması bir oldu. Kazancının ötürü dostumuzu çok tebrik ediyorum. iki T L bahisine elli bin T L kazanç sağlamış. Umarım herkese nasip olur dostlarım. Diğer videoya geçiyoruz. Evet dostlarım, bir sonraki kazanç videomuza geldik. Direkt beş yüz x'i gördüm. Orası çok güzel bir detay. Devamını getir buranın bu tumble'ın. Maviler geldi. Oo, mevzuyu burada bitirdi abi. Taçlar geldi. Harika. Şu an burası var ya, efsane bir ödeme yapacak. Şu an hesaplayamıyorum. Kafamdan <laughs> hesaplayamıyorum gerçekten. yüz K'yı geçiyor sanırım burası. Ne kadar veriyor ya? yüz altmış dokuz K para aldı. Çok tebrik ediyorum dostumuzu. Dostlar, sürekli girip satın al, satın al, satın al, satın al. Bu seçenekten hariç unutmayın. Bir de farm seçeneği var. Farmlamayı unutmayın. yüz yetmiş K kazancından ötürü dostumuzu çok tebrik, tebrik ediyorum. Bir sonraki videomuza geçiyoruz. Evet dostlar, günün son oyunundayız. Gate of Olympus bin oyunu. Bet yüz yirmi. Ümitlerim çok büyük bu oyun tekrarıyla alakalı. Hep beraber izliyoruz dostlarım. yüz yirmi liranın satın alımı on iki K yapıyor. yüz x kaçtı. yüz x, yüz x. Nereye gittin yüz x? Gösterdiğinde genellikle böyle yüz x'leri falan filan tekrar geliyor. Umarım bu dostumuz da kazanmıştır. sekiz bin lirayla başladı. kırk x var şu anda.
X'i güzel başlattı. Ama o yüz X'i yakalasaydı çok daha iyi olabilirdi. on beş X burada. yüz X geldi abi. Tamam, çok güzel. yüz on beş X buradan kaptı, kıtladı. Çok güzel. Çok güzel. Şu an X harika. kırk üç K'da buradan geldi. elli bir K oldu dostlar. Devam oğlum. elli X burada var. Tumble'lar çok durgun ama ya. Tek patlatıyor geçiyor. Tek patlatıyor geçiyor. Toplaması lazım. Güzel bir tumble lazım. Güzel bir taş tumble'ı lazım buraya. X güzel. Üstüne X atarsa tabii daha da güzel olur. Of, burası güzel. Ulan X at be. X'i niye atmadın ki güzel dostum? Çok iyisin. iki yüz elli X geldi be. Devam. Kırmızılar geldi. Mavi. Çok güzel. Yeşil gelebilir. iki yüz elli X daha geldi lan. Ananı avradını. Neler oluyor neler. Çok iyi. Çok iyi. üç yüz elli K'ya çıktık dostlar. yedi yüz yetmiş üç X var ve buradan yürür daha. Haydi lan, boş geçme lan. Ver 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 ver, buraya gel. Çok iyi. iki X bile yeter abi. Bak vereceği paraya bak şimdi. Hop yirmi üç K. Temiz para. Daha fazlası lazım ama burada daha fazlası var. Güzel. Lan devamını getir be şuranın. Son üç spin kaldı. X, X de harika. Yani bir, bir tumble patlatsa var ya, her şey mükemmele dönüşecek. Of! Devam. Buranı devam ettir. Of! X ver. X. Lo! <laughs> Kazanca bak abi. Şimdi kazancı izle abi. Şimdi kazancı izle abi. Ekrana bak. Ekrana bak, ekrana. Şu ekrana bak abi. Aman Allah'ım. Topla şurayı, topla lan, ne kadar veriyor bura? Ben hesaplayamıyorum. Şu an matematik pert. Şu an matematik pert. Max kazanç. Maksimum bir milyon sekiz yüz bin T L dostlar. bir milyon sekiz yüz bin T L. Kazancından ötürü dostumuzu çokça tebrik ediyorum. Umarım herkese böyle kazançlar nasip olur. Telegram kanalımıza tüm dostlarımı beklerim. Her akşam da canlı yayındayız. Herkese mutlu, huzurlu, bereketli günler dilerim dostlar.